Abi şerreme yerde telefon buldum. Ya sahibini arayayım da yazıktır gelsin alsın bari ya. Alo.
Elo. Kız Ayşo.
Alo. Ayşo. Kurban olayım yanlış anladın, dur bir dakika. Şimdi senin bu kız Ayşo yok mu? Yolda giderken telefonu düşürmüş herhalde. Ben de yolda buldum. Sizi aradım. Siz de ona ulaşın da gelsin bu telefonu alsın benden ya.
Aa öyle mi beyefendi? Hemen arıyorum.
Geri zekalı beni niye arıyor gene?
Kız Ayşo. Gerizekalı Ayşo. Mal, telefonu düşürmüşsün ya.
Abla sen geri zekalı mısın? Beni gene niye aradın?
Ay beyefendi, Ayşo'nun telefonu sizdeydi değil mi?
Ya abla şimdi sıçarım sana da Ayşo'na da telefonuna da ya. O arıyor beni Ayşo, o arıyor beni aşkım, o arıyor diyor beni bir tanem, o arıyor diyor beni hayatım. Bu nedir ya? Kaç tane erkekle konuşuyor bu ya?
Vallahi Ayşo sen boku yedin Ayşo. Yedin Ayşo.